Evet arkadaşlar, çok kısa, net ve öz bir şekilde size ördek ve kaz yavrularının evde bakımı hakkında birkaç bilgi paylaşmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar bunlar yaklaşık 3-4 gün oldu çıkalı. Ördek ve kazları yumurtadan çıktıktan sonra evde birkaç gün bakmak isteyen arkadaşlar oluyor. Bunların ayakları özellikle kazlarda yamulma durumu falan oluyor. Kuluçka makinesinden çıkanlardan bahsediyorum. Diğerleri tabii annesinin altında daha düzgün bir şekilde çıkıyor ve büyüyor. Şöyle bir karton, <clears throat> yemleme kartonu yapıyorum ben. Bir de uyuma kartonu yapıyorum. Yani çok büyük kartonda ilk başta tutmuyorum hayvanları. Küçük bir kartonda tabii sıcaklığını gözlemleyeceksiniz. Çok aşırı sıcak olmayacak. Hayvanlar rahat bir şekilde uyuyacak. <clears throat> Yani yaz aylarında kartonda çok soğuk ve sıcak olmuyor. <clears throat> Yani bu boyuttaki kartonda mesela örnek veriyorum. Uyuma kartonu da yapabilirsiniz. Benimkiler mesela şu anda büyüdükleri için bu yemleme kartonu artık küçük gelmeye başlıyor. Özellikle suya çok dikkat edin. Su çok aşırı miktarda su koymayın. Böyle bir taş koyun mesela su kaplarına. Çok ıslanmasınlar. Ördekler suyu çok seviyor ama ıslanmamasına özen gösterin. İlerleyen zamanlarda bir haftalık, 2 haftalık, 3 haftalık olduğunda taş olmadan su koyarsınız. Kendileri girip kendileri yıkanırlar. Bazı besleyenler şey yapıyor. Komple leğenin içine suyu dolduruyor. O yanlış bir uygulama arkadaşlar. Ördek suya kendisi girecek, kendisi çıkacak. Yok banyo yaptırayım. Yok işte suyu seviyor ördek, suyun içine atayım. Öyle bir şey yok. Öyle bir şeyi unutun. Yem olarak da civciv yemi <clears throat> mesela göstereyim size. Bakın şu tarz civciv yemleri verebilirsiniz. İlk başta <clears throat> yumurta haşlaması yapıyorum ben arkadaşlar. Yumurtanın sarısını ve beyazını böyle ufak bir şekilde eziyorum. Ördeklere, kazlara onları veriyorum. Şu anda da mesela bir tane yumurta haşlanıyor. Onlardan vereceğim. Ördek ve kazın önünde yemek tutmayın arkadaşlar. Tabii bunlar benim tecrübelerim. Tabii herkesin besleme tarzı farklıdır. Yani ördeklerin ve kazların önünde yem, su tutmayın.
Ha tabii tutacaksınız. Büyüyünce tutacaksınız. Zaten tutamayacaksınız. Kalmıyor yem. <laughs> Öyle söyleyeyim. Ama küçükken yani burada suyu bırakayım, gideyim, bunlar burada mutlu bir şekilde, yok. Öyle yok. Suyu yemlemesini, suyunu yapacaksınız, bırakacaksınız. Günde ne kadar fırsat bulabilirseniz yapın. Ondan yana sıkıntı yok. Yani 5 kere mi yapacaksınız? Yapın. Önemli değil ama başında bekleyin. Yemini suyunu içsin. Ondan sonra kaldırın. Ben mesela bunları 2 gün, 3 gün beslemesini biraz az yaptım çalıştığım için. <clears throat> Belki de biraz daha şoparlanırlardı. Daha büyük olurlardı. Ama şu anda sağlıkları yerinde. Ayakları düzgün basıyor. Bundan sonraki beslemelerinde çok şükür bir zayiat vermeyiz. Yani evde bakacak arkadaşlar bak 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 fırlamalara bakın. Yani yemini bakın ıslanmaya başlıyorlar, görüyor musunuz? Yemini suyunu önünde bıraktığınız zaman bu şekilde oluyor. Bakın kazlar ıslanıyor. Zaten kazlarla ördekler aynı yerde durması biraz sıkıntılı ilk başta ama dediğim gibi <clears throat> bak bunun ayağına mı basmışlar, ne olmuş? Paşam kaşınmaya çalışıyor. İşte ördeklerin bu sıkıntısı var. Ördekler suyu çok sevdiği için hemen böyle suya bulanayım. O şekilde oynayayım. Bakın fırlıyor. Fırlamoşki. Yani şu anda bunlar beslendi. Mesela besleyince doyduğunu nereden anlayacağım? İşte şu an bunlar doydu arkadaşlar. Bunların alma zamanı geldi. Bakın 5 dakikada hemen yediler. Bitti gitti. Alıyorsunuz. Mesela onu da göstereyim. Nereye aldığımı göstereyim. Benim aldığım yer böyle bir yer. Şöyle bir uzunlamasına karton. Kazları alalım. Altlarına yattığı yere gazete koymuyorum ben arkadaşlar. Çünkü gazete ayaklarını kaydırıyor. Özellikle kazların ayaklarını yamuk olur. Ona dikkat edin. Yani gazete ayaklarını kaydırıyor hayvanların. Ayaklarını kaymaması için bez koyun altına. Bakın uyumaları için de kartondaki yerleşimini size göstereyim. Nasıl? Mesela şu anda uyumaları için 2, 4, 6, 8 tane kazımız var. Burası çok ideal. Uyuma kartonu bu şekilde olması lazım. Bakın ben bunun, ördekler biraz daha yesin. Ördekleri geç attım. Burası uyuma kartonu. Bakın şu an bunlar birkaç gün daha burada idare eder. Ondan sonra kartonu değiştirmek gerekiyor. Yaz da olsa bunu kapatıyorum ben böyle. Bakın. Hiç sıkıntı yok. Sıcağı seviyor yani hayvanlar. Sonuçta 37 derecede 38 derecede yumurtadan çıkıyor bunlar.
Ama çok da aşırı tabii sıcak olmayacak. Gördünüz mü? Böyle boşluklu boşluklu uyuma kartonu burası. Kapatıyorsunuz. Yemleme kartonu ayrı. Dediğim gibi civciv yemi, su, yumurta haşlıyorum ben. Yumurta veriyorum. Kazların özellikle kıvırcık, ot türü böyle çim, çimen mesela. Parklardaki çimenler var ya. O tarz çimenler. Kıvırcık. Bu boyuttaki, yani yumurtadan çıktıktan itibaren kazlara vermeniz gerekiyor. Ördeklere çok ot vermenize gerek yok büyütürken. Ama kazlar ot istiyor arkadaşlar. Sorularınız varsa yorumlarda belirtin. Ben mümkün olduğunca size kısa bir şekilde bilgilendirme videosu çekmek istedim. Yani ne kadar kısa yine de uzattığımı düşünüyorum. Kritik noktalar, tekrardan altını geçeyim. Altını çizeyim. Üstünden geçeyim neyse. <laughs> Yemleme kartonu ayrı olacak. Suyun içinde taş olacak. Ördekler ilk bir hafta, 2 hafta, hatta 2 hafta yüzdürmeyin. Hatta 3 hafta yüzdürmeyin ya. Bu yüzme merak, bazıları mesela yok leğenin içine atayım. Yüzdürmeyin ördekleri. Ördekler bir büyüsün, kendine gelsin, şöyle bayağı bir şoparlansın. Mesela şu 3 tanesinin bir boyutunu düşünün. Üçünün birleşimini düşünün. O kadar boyuta gelsin yani. Şöyle bir iki hafta, 3 hafta şöyle bir geçsin. Ondan sonra yüzdürün. Yüzdürmeyi de dediğim gibi buraya koyun. Kendileri girip çıksınlar. Yemleme, sulama, su koyduktan sonra başında bekleyin. 5 dakika yemini suyunu içsinler. Ondan sonra yemi suyu kaldırın. Yemi de kaldırın. Uyuma kartonuna koyun. Ya da boş temiz bir kartona koyun. Orada gezsinler. Ama yemek su işini bitirsinler. Mesela ördekler yiyor hala. Ördekler yesin ama baktınız çok ıslanıyor. Alın. Çok ıslatmayın hayvanları. Özellikle bir hafta iki hafta bunlar çok önemli. Böyle bağırırlar normal. <clears throat> Karanlık olunca susuyorlar. Ördeklerde bu. Kazlarda da dediğim gibi kazlar özellikle suda çok maruz bırakmayın kazları. Mümkün olursa, mümkünse yani eğer ayrı bakın. Kazla ördekleri birleştirmeyin ama tabii birleştirebilirsiniz. Kazlar kıvırcık ot türünü çok seviyor. Onlarla besleyebilirsiniz. Yumurta çok önemli. Protein. Yumurtayı mutlaka mutlaka yumurtayla bir başlangıç yapın. Bu şekilde arkadaşlar. Sorularınız varsa, aklınıza takılan bir şey varsa yorumlara yazın. Ben cevaplarım. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ara ara da böyle kanalda bilgilendirme videoları paylaşacağım. Abone olan herkese teşekkür ederim.